Bizlere Allah'ın tanıtılıp anlatılırken aynı zamanda ilim konusunda da bizleri geliştiren, yetiştiren kurum 72 yaşında. Onurumuzdur bizim İmam Hatipli olmak, neşri iman uğruna azimle, şevkle koşmak.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr.
Bugünlere ulaşmış her ne güzellik varsa, dününde mutlaka ümit, çile, sabır, emek ve cesaret vardır. Bir çınar oluşmaz bir günde. Dününde kavrulduğu yazı, zemherisi ve nice kışı vardır.
Sıkıntılar içinde çırpınırken insanlar her zaman çare olur derdi İmam Hatiplim. Tuzakları tersine dönderdi Rabbim, sevin. Mahşere kadar bitmez senin kutsal ödevin. Toplumun önderisin, aydınlatmak görevin. Sırtından yol verirsin merde İmam Hatiplim.
Geçmişten geleceğe bir bayrak yarışıdır. İman dolu bir gencin hedefe varışıdır. Ruhunda taşıdığı bir dünya barışıdır. İmam Hatip gençliği, ülkenin geleceği. Elde Kur'an, gönülde iman, secde eden bir sima. Dün de onlar, bugün de onlar, yarın da onlar daima.
İmam Hatipli olmak zorluklara göğüs germektir.
İmam Hatipli olmak sorumluluk sahibi olmaktır.
İmam Hatipli olmak elinden ve dilinden zarar beklenmeyen kişi olmaktır.
İmam Hatipli olmak inandığın gibi yaşamak.
İmam Hatipli olmak görevini hakkıyla yapmaktır.
Her türlü maddi ve manevi tuzağa rağmen Kur'an ahlakıyla ahlaklanmaya kendisini adamış, barışın, kardeşliğin, huzurun mücadelesini veren aklı selim, kalbi selim İmam Hatip gençliği. Rabbim yolumuzu sırat-ı müstakimden ayırmasın.